Evet arkadaşlar şöyle. Şey, Allah Allah. Nereden geldi? Yani nereden? He?
Mazgaldan herhalde geldi.
Oradan mazgaldan geldi.
Hay. Mazgaldan geldi. Vay vay vay. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Evet bir fox balığı. Canım. Aşkım benim güzelim. Gel gel tamam gel. Gel gel tamam gel gel gel. Gel bir fox balığı evet. E, mazgaldan geldi. Çok enteresan. E, belki de denizden geldi. Yok öldür bir şey yapmayın ya. Yani he. Yok ben şöyle tutar mısın? Ben yavaş canım. Ne oldu gel.
Isırırmış.
Turan abi ısırır o. Turan abi ısıtıracak kendini şimdi.
Gel gel bak gel. Gel.
Denizden de yüzeriz, karada da yüzeriz.
Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz evet bir fox balığı evet mazgaldan çıktı. Evet. Evet mazgaldan çıktı. Çok enteresan arkadaşlar. Buradan da duyurmak istiyorum. Yani hiç korkutmayalım. Bunu yavaş yavaş alalım. Gel böyle. Yok. Şu an canlı yayındayız. Arkadaşlar. Dur. Gel. Tamam. Tamam oğlum. Gel. Canım. Gel tamam. Gel. Gel.
Aysel ablacığım bizim mahallede yok yok.
Aşkım. Gel. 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 Yani tabii yani şimdi denizden geldi. Belki mazgala girdi.
Mazgaldan geldi zaten.
Tabii mazgaldan geldi. Hı hı. Gel.
Turan abi.
Hı.
Turan abi şu arabaya koyalım altına bir tane tahta denize
Nereden çıktı?
Yok.
kadar.
Denize atalım.
Hemen şimdi bunu denize götürelim.
Denize götürelim işte.
Denize götürelim. Dur.
Abi denize atılmaz ki bu.
Arkadaşlar dur. Gel.
Isıttırırsın kendini bak Turan abi.
Aşkım.
Sen fok diyorum anlamıyor musun?
Turan abi tutarsa
Vallahi ısıtırsın kendini.
Ne anladın sen?
<laughs> çok kötü tutar. Ha gidiyor.
Yok canım. Gel. Dur. Ben şimdi alacağım. Alacağım onu. Dur alacağım. Arkadaşlar.
Abi ne?
Fok.
Evet.
Bu araba kimin çeksene?
Şu araba kiminse hemen şöyle şunu, şunu alayım. Gel. Tamam. Çok kötü bir yara almış. Çok kötü yara almış.
Yakın.
Çok kötü yara, yara almış. Evet. Tamam oğlum. Evet. Ayvalık'ta arkadaşlar. Evet. Mazgal'dan canım. Gel. Gel. Tamam canım. Ben seni kurtaracağım. Aşkım gel. Canım gel. Canım gel. Gel. Gel güzelim. Gel. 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 Evet. Ayvalık mazgaldan çıktı. Denizden geldi. Geldi. Mazgala girdi. Su, soğun arkadaşlar. Gerçekten e, buradan da böyle gel. Tamam. Gel kızım. Gel.
Turan abi kapar bak.
Gel.
Oradan döndü zaten. Oradan geldi. Biz oradan geliyorduk. İkiniz gördünüz.
Yok arkadaşlar. Çünkü bu denizden gelmiş. Mazgala girmiş. Çünkü ısırıyormuş. Şimdi kepçe gelecek. Kepçeyle alacağız bunu. Evet. Kepçeyle gel. Geniş geniş alırsak arkadaşlar. Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Gel. Açalım ki şey yapmayalım ona. Arkadaşlar yavaş yavaş tamam. Tamam. Tamam oğlum.
Bu tar- bak nefes alamıyor artık.
Tamam.
Denize girmesi lazım onun.
Aşkım. Tamam. Canım. Canım. Hemen alacağız arkadaşlar. Çünkü niye? Çünkü ısırabilir. O yüzden yaklaşamıyorsun. Kepçe gelecek. Ağla. Bunu alacağız arkadaşlar.
Hadi bak yönünü değiştirdi.
Ağla. Tamam.
Belki o tarafa doğru yön veririz.
Ben
Yön veririz.
Ya gelemez. Mazgaldan çıkamaz. Denize atılması lazım bu. Olmaz. Yok, yolunu bulamaz.
Turan, bir örtü bulsan örtünün içine doğru
Tamam.
Geliyor, geliyor. Geliyor. Evet geldi. Evet, şuradan, şuradan, hemen şuradan. Evet, denize atalım bunu, denize. Hemen Nedim arkadaşımız çünkü denizci. Hemen arkadaşlar geldik. Denize atacağız şimdi. Hemen yakaladık, denize atacağız. Çünkü e,
Nedim abi o saldıracak mı onu?
Ya kafasını kafasını alalım yeter. Isı, bak gördün mü? Isırttırmayalım kendimizi yeter.
oraya oraya gel. Oradan gel. Çabuk çabuk çabuk. Buradan ya, buradan.
Tamam.
Tamam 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 dur.
Şey mi?
Tamam aşkım tamam.
Şey mi? Oraya yaklaşma, oraya yaklaşma.
Tamam. Nereye?
Oraya yaklaşma.
Ne yapalım?
Nedim. Nedim abi bak bak Nedim abi bunun üzerine yatıralım hayvanı bak.
Nedim. Nedim. Dur bir dakika dur. Tamam dur dur.
Hemen bunun üzerine yatıralım abi.
Şöyle yakalım, şöyle dur.
Bak bu.
Geç Turan abi. Nedim abi bunun üzerine koy onu.
Bir dakika. Yani arkadaşlar çünkü saldırıyı ısırabilir.
Dur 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 dur.
Yani dur bekle.
İşte bunun üzerine gelirse kaç kaç oradan kaç Turan abi saniye.
Biraz şey yapacak.
Sal abi. Sen alır hemen abi.
Gir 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 gir. Gir.
Şimdi, şimdi aynen.
Evet, doğru denize, doğru denize.
Aynen. Abi. Hadi baba.
Denize, denize giriyoruz.
Hadi.
Evet. Yani denize
Baba oradan kaçın.
Kimseye zarar vermeden.
hiç kimse arkadaşlar zarar vermeden, evet kimseye çünkü denize salacağız. Evet buradan Ayvalık arkadaşlar. Evet görüyorsunuz yavaş yavaş gidiyoruz böyle. Evet canım benim ya. Yani
O şeyin sapını getirsenize bana ya.
tamam alırız, alırız onu sonra.
Balıkçıdan aldık çünkü.
Tamam sonra alırız. Hemen denize atacak mıyız bunu? Atacağız ya.
Yavaş arada gidelim.
Evet arkadaşlar.
Almış ama ha.
Evet.
Geçti de.
Fox değil mi? Fox. Fox balığı evet.
Fox.
Hayır.
Fox.
Dur.
Fox değil. Fox.
Bekle abi bekle bekle bekle.
Kaldırın.
Bekle evet. Bekle. Hop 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 abi. Evet, o seninkini al oradan şimdi. Sen seninkini al.
Dur dur dur.
Arkadaşlar. Denize buradan salıyoruz.
Gel al derin bir yere, derin derin yere.
Gel. Abi bu tarafa bu tarafa bu tarafa.
Derin yere, derin yere.
Sen şu ağzından al şeyi abi.
Dur dur alacağız dur. Şu derin yere gidelim. Zarar görmesin.
Evet. Fox balığı arkadaşlar. Karadan mazgallara girmiş. Mazgallara.
Bak ne bulduk ya adam.
Mazgallar denizden gelmiş mazgallara girmiş ve şimdi salacağız. Alo.
Al abi sen seninkini.
Abi sen al seninkini. Al sen seninkini. Tamam. Şimdi
Evet.
Bir baba aynen.
nefes al. Nefes al. Dur. Sal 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 sal. Yavaş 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 yavaş.
Bırak orayı, bırak orayı. Bir şey olmaz ya.
Tamam.
Hadi bakalım.
İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Evet. Çok mutluyuz. Onu denize saldığımız için çok mutluyuz arkadaşlar. Evet. Buradan da bir Fox balığı Ayvalık'tan gerçi mazgallara girmiş ve buradan da yayın yaptık arkadaşlar. O kadar çok mutluyuz ki.
İyi ısıttırmadın kendini.
Yani. Teşekkür ederim.